Amasya'dan merhabalar. Bugün 23 Kasım Aralık Çarşamba. Keklik avı için bir bölgeye gideceğiz. İnşallah güzel bir keklik avı yapacağız. Bugünkü av ekibimizde Selim Usta, Başkan ve ben. İsmi neydi Başkan Bey? Sebahattin Usta pardon. Bu da şahas işin. İnşallah güzel bir av olur. Bugünkü avımıza başladık. Şimdi bu bölgede şöyle bir av yapacağız. İnşallah bir şeyler çıkar. Ne oldu? Ney? Keklik mi? Neydi o? Köpek oraya indi ya, belki köpek kaldırmış olabilir ha. Köpeğimiz fermada. Köpeğimiz fermada ilerliyor. Al da gel oğlum, al da gel oğlum. Aslanım benim. Aslanım benim. Biri buraya ayağım üstüne bastı geçiyorum, bastı geçiyorum. Tamam bırak oğlum. Yani iki tane kekliğimizi aldık, kınalı keklik. Biraz önce iki tane kınalı vurduk. Kekliklerimiz vurduk ancak kameranın bataryası bitti. Şimdi onu değiştirdik. İnşallah burada güzel bir şeyler çıkar da bugün güzel bir av videosu çekebiliriz. Bakalım nasip. Nasipte ne varsa artık o. Şöyle gideceğiz. Bakacağız bir şey çıkıyor mu çıkmıyor mu. Onu da göreceğiz. Burada bir yere kalkacaklar bir yer var şimdi. Atabilir miyiz? Atamıyoruz. Bunu alabilir artık.
He?
O kuşlar bir yerde atlandı. Onlar tabana indi, tabana indi gibi geldi bana.
Vallahi buraya indiyse buraya inecek. Başka taban aşağıda ne var ki? Aşağı salladı da sağa doğru döndüler. Abi aşağı doğru ineceğim zaten ben. La ben nasıl kaçırdım onları la? Bir tane vurdum, şunu almaya gidiyorum. Bir yerler nasıl kaçırdım ben de anlamadım. Aslında nişan alamadım. Bir tane kaldı tek var diye düşündüm. Şurada daha geceyi bulduk.
Getir.
Aferin oğlum sana. Bu şerefsiz. Kaç metre yürüdü böyle ya?
Ya ağzı. Ağzına olmuyor köpek. Ağzı küçük.
Tamam bırak oğlum. Bırak oğlum. Aferin.
Dur bak.
Aferin.
Getirmeye getir.
Aferin.
Getir.
Al da götür.
Ağzını aldı getirsin. Bir alıştıra.
Hadi al da git hadi. Al da git oğlum hadi.
Gel.
Evet al da git oğlum hadi. Ah, aferin oğluma.
Getir oğlum.
Aferin Cete.
Gel. Gel.
Aferin Cete. Al oğlum hadi. Al da götür hadi.
Al ağzına. Al ağzına. Gel gidelim.
Al da götür oğlum hadi. Al da götür.
Kanadından getir onu. Kanadından. Al oğlum. Hadi getir.
Tamam.
Getir oğlum.
Tamam iyi. Bir kanal kekliğimiz oldu şu anda.
Neyse buldu.
Selim Usta'nın vurduğu keklik
Alacak mı?
buraya düşmüş. Şimdi hayvan buldu onu.
Getir oğlum.
Evet.
Getir, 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 getir.
Etti.
Getir şey, getir oğlum hadi.
Dördüncü kınalımız.
Oğlum hani. Hani oğlum getir. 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 Ah seni yerim gel. Aferin oğluma. Dur ben sana bir.
Hemen ödül, hemen ödül. Çikolata, çikolata ödül.
İkinci bak attığım yerde kalmış görüyor musun? İkinci de görüyor musun?
Gel.
Ha, burada bir yere düştü canım.
Aferin.
Zere.
Ver oğlum ver. Ah.
Kanatları yürüyor.
Ver. Ver.
Tam burundan attım buraya kadar yürümüş bak.
Buraya takıldı zaten.
Aferin oğlum ha. Aferin oğlum.
Tabi bazen videolarımızda tüfek doğrultuyorsunuz, tüfeğin namlusuna takılı kameranız diyor ama doğru horozmuş ama.
Aferin oğlum ha.
Tüfeğimiz emniyette ve içindeki bir şey almıştırım ben.
Horoza bak lan fotoğrafını çekiyor şuraya la.
Dur, evet.
Şuna bak la.
Gayet güzel. Abi fermada yürüyor. Fermada hala. Buraya gelmişti büyük ihtimalle. Bu arada bir yerde kaldı. Ya bu yerde eğer. Şu anda Kınalı kınalı. Çil değil, kınalıydı bunlar. Çiller kalkarken kanatlar ıslık çalar. Kınalıydı kınalı. Ya çil kalkarken düdük ıslık çalar gibi çalar kanatları. Demek ki sen atınca buraya yürü. Başkan nasıl, köpekten memnun musun başkan?
Memnunum ya, ne olacak?
7,5 aylık mı? Köpek 7,5, 6,5, 7,5 demiştim ama 6,5 yedi, 7,5 aylıkmış. Köpeğin sahibi kendisi. Bir şey yoktur dedim. Tam kameranın düğmesine bastım. Arkadaşın dört taş attığı yerden kalkmadı. O geçtikten sonra arkasından kalktı attı. Usta! Şu yukarıya bak, yukarı çukura ya. Evet. Havanın soğukluğunu buradaki buzlardan anlayabiliriz. Örnek olsun diye çektim bunu. Evet. Şimdi doğal suyla suyumuzu dolduracağız. Hazır bulduk şansı. Şimdi usta oraları taşlıyor. Yavaş yavaş birinci bölgenin keklik avını bitirmek üzereyiz. Arabaya doğru gidiyoruz. Bundan sonra ne olur? Şey kalkmadı. Deminden de attık attık. 5 defa kalkmadı. Yanından geçtikten sonra kalktı. Attı usta. Düşüyor. Sol bacağını sallamıştı. Bulamadık hayvanı. Daha sonra diğer dereye gelirken ben onu buldum ama heyecandan çekmeyi unuttum. Evet, kekliklerimiz bunlar. 5 tane kınalımız var. İkisi diğer arkadaşın çantasında. Diğer arkadaş henüz gelmediği için bunlar bendekiler. Evet, ikinci avlağımıza geldik. Sebo Başkan altta. Yukarıdaki arkadaş ismin neydi? Selim Usta yukarıda. Ben de şu ortadan şu tepiye doğru bir av yapacağız. Eteğinden dönüp geleceğiz. Ondan sonra başka bir avlağa geçeceğiz inşallah. Bakalım nasip. Hayırlısı olsun. İki keklik daha vurursak limitimiz doluyor. Ama tavşan vurmak istiyoruz inşallah. Bir tane tavşan yuvalayıp çantaya sokabilirsek çok güzel olacak. Bir tane tavşanlar da böyle yerlerde yatıyorlar. Ha, böyle yerlerde. Derken şimdi bir tane yatıyormuş, görüyormuşuz.
Biraz önce Selim Usta şuraya bir taş attı. Tam şuraya. 6-7 tane kaklık keklik şuradan kalktı. Şöyle şuraya açtılar. Bir bakacağız. Nasip inşallah vururuz. Kekliklerimiz böyle geldi. Gelen kekliklerin peşinden geldik. Bakalım. Şöyle mindiler, şöyle mindiler. Bekliyoruz biz de. Her an ikinci istikakını doldurdu. Vurdu, almaya gidiyor. Alsın onu çekeceğiz ayrıyeten. Usta hadi acele et biraz. Oraya taş atıyorum. Hazır ol. Oğlum ne oldu ya? Ben niye vuramadım onu? He? Tamam ona gideriz. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bizden avcı olmaz. Belki de burada yatıyor diyor. Sana hazır ol diyorum. Oraya bir daha taşlama iki tane geldi diye ki. O gitti o şeye kondu diyor işte. Gidelim oraya Allah onu ya. Ya abi niye vuramadık biz onu? O saçma var ya 3 tane tavşan attım, tavşan düştü çırpınıyor. Kamerayı yeni kapattıydım. Bayağı da iri. Yavrum benim be. Ey yavrum be. Evet. Evet. Ama var ya, aklım çıktı aklım. Ayağımın altına fırlayınca vallahi ta kalbim titredi ha. Dedim vuramayacağım elle. Evet. Evet, tavşanımız bayağı iri ve güzel bir tavşan. Evet. Şöyle koca koca da gözleri var. Şimdi bunu keseceğim ve çantamı uzatıp gideceğiz. Ben tam şuradan şöyle geldim geldim. Tavşan da Şurada bir yerde yatıyordu. Ha şurada yatıyordu. Fırladı şurada. Tek atışla kafadan onu almak nasip oldu. Şimdi devam ediyoruz. Nasip inşallah. Biraz yoruldum, koştum. Gelirken bir tane daha keklik vurdum. Ve keklik iştahımla doldurdum. Bir tavşan, iki keklik oldu benim. Hemen şurada keklik işimizi de bitirmiş olduk. Kekliğimizi atıyoruz.
Atma lan. Poşete koysan oğlum, tüyünü müyünü dağıtıyor.
Şimdi bana avda soruyorlar ne tüfek kullanıyorsun diye. Benim tüfeğim OD Green diye geçiyor. Impala Plus 71 namlu. Soruyorlar ikide bir ne atıyorsun ne atıyorsun diye. Bir de biz avda atış yaparken ya da kamera önünde çekerken kamerayı bir aparata takıyorum telefonu. Namlumuzda fişek olmuyor veya fişeğimizi biz çekimler esnasında şu şekilde koyarak çekim yapıyoruz ki kimseye bir zararımız gelmesin diye. Şimdi tavşanım da sırtımda, hemen onu da çıkaracağım. Burası. Bir tane de bayağı iri bir tavşan buldum. Belimi ağrıttı getirene kadar. Evet, şöyle şöyle onlar hep çıkacak. Evet, tavşanımız da bayağı iri.
Tavşan da eriymiş ha.
Bir de bir 4-5 yaşında var.
Şöyle uzak.
Görüyor musun? Neredeyse.
Hangi ay doğumlu?
Bakayım. Mart.
Mart.
<laughs> 21 Mart. <laughs>
He, tamam.
Evet, şimdi 3. bölgemize geldik. 3. bölge derken aynı avluk içerisinde 3. bölge. Şimdi yalnız burada bir soğuk var. Parmaklarımız da morardı, ayaz. Dudaklarımız çatladı. Bayağı bir ayaz. Hemen arabamızda şurada bir 500-600 metre ileride inşallah arabamıza gidip avımızı bitireceğiz. Burada bir keklik. Küçük keklik şu tarlalarda eşilmiş ama henüz bir şey bulamadık. Artık bitireceğiz. Evet, tavşan burada yatmış. Sonra burada yatmış. Biraz eşilmiş buralarda. Ondan sonra da kalkmış gitmiş. Zaten tavşanlar genelde aynı bölgede yatarlar ama aynı yeri genellikle kullanmazlar. Şurada var mıdır diye bakıyoruz. Ama tabii ki tavşan bu. Kim bilir nereye gitti. Dur dur, nereye alıyor ya? Evet.
Üşümüş mü Selim, ısıtıyor mu?
Evet, vurulmuş kekliklerimizi bitiriyoruz.
Ne yapalım bacanak?
Bunları açalım, versin bana.
İçeride bacanak keklikler.
Öbürlerini getir. Avını da götür usta.
Seni videoya çekiyorum ha.
Çek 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 çek.
Evet, sezonun başında bulamadığımız keklikleri sezonun sonunda bulduk. Ne diyorsun Zihni Usta bu duruma?
Vallahi bu iş nasip.
Evet.
40 gün av eti, bir gün tav eti mi? Neydi öyle bir şey vardı ya.
Biz hep tavuk eti yiyoruz. <laughs>
Evet, biz bulamadığımızda tavuk yiyoruz zaten. Bize yeter.